Tamam. Böyle iyi. Hepinize merhabalar. Ben Sibel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle spontan bir video çekiyorum. Çünkü <laughs> video çekmeye mecalim yok görmüş olduğunuz üzere. Sabah sesim hastaydı. Şimdi biraz üzerimde hissediyorum. Soğuk aldım galiba. Biraz sümüklü mümüklü karşınıza video çekeceğim. Bugünkü videomuzun konusu, biliyorsunuz ben dönem dönem sadeleşiyorum. İşte elimden bir şeyler çıkardığım zaman onların resimlerini çekiyorum ve 100 gün challenge yapıyorum. Hani daha önceden tam böyle 100 gün her gün yapmıştım. Onu zaten sizlerle paylaştım. Sonra ikinci 100 gün geldi. Sonra dedim hani yine böyle bir 100 günü doldurduğum zaman 100 tane ürün elimden çıkardığım zaman, parça elimden çıkardığım zaman her ne oluyorsa olsun. Bunları da tekrar video yaparım. Sanki 100 gün yapmışım gibi istersen bir senenin içinde diye. Bir türlü o aşamaya gelemedim çünkü bazı şeyler satıştaydı, bazıları çıktı, çıkmadı. Neyse, birçok kıyafetlerimi, mesela bugünkü videomuzun konusu kıyafetler, kıyafetlerde sadeleşiyorum. Neden çıkarmak istediğimi elimden onları da sizlere söyleyeceğim. Dedim ki hani bugüne kadar size 100 günlük yine bir video hazırladığım zaman orada şimdiye kadar çıkardığım kıyafetleri görürsünüz. Ama şu anki kıyafetler için ekstra video çekmem lazımdı. Çünkü bugün 26 Aralık ve ben 2 hafta boyunca evdeyim, tatildeyim ve ben düşündüm ki hani seneye girmeden ya da girerken işte evdeki son çekmeceleri, dolapları, mutfağı artık kullanmadığım ne varsa onları da bir elden geçireyim. Temiz, fresh bir şekilde bu 2 haftalık tatilimde değerlendirerek yineden sadeleşeyim. Birkaç zamandır böyle dolabımda bana kötü enerji veren, baktığımda hatırlamak istemediğim insanlara hatırlatan kıyafetlerim vardı. İşte mesela eski çalıştığım yerde işte sorunum olan bir kişiyle mesela gördüğünde aa ne güzel falan nerede almışsın, onu çok sevmeme rağmen mesela elimden çıkarma gibi. Böyle böyle kıyafetlerim var ve artık tarzım değişti. Yani herkesin tarzı değişiyor. Kimsenin tarzı, stili hep aynı kalmıyor. Şu anda birçok sevdiğim şey aslında artık trend değil ve ben de artık mesleğimden dolayı da trendin içinde kalmak için tabii ki birazcık da kendime uygun bir şekilde bazı ürünler, yeni ürünler almak istiyorum. Yeni kıyafetler almak istiyorum. Şimdi aslında tamamıyla kıyafet var burada. Onları elimden çıkaracağım. Tabii ki dönem dönem de alıyorum kıyafetleri. Mesela bundan sonra belki bir video gelebilir. Ya bitenler videosu gelir ya da yeni aldığım ürünleri göstermek istiyorum. Zaten ileride yine böyle topluca elimden çıkardığım zaman ya da bitenlerimde size söz verdiğim gibi eğer bir iki parçaysa yanda gösterebilirim. Ama bunlar gerçekten bitenler videosunda olmaz. Yoksa 2 saatlik bir video olurdu. Onun için bunlara ekstra video çekiyorum. Birçok şeyi giymek istemiyorum. Çoğunu da uzun zamandır elime almadım. Ve bazen şöyle bir enerji var bende. Mesela yaz günlerinde ben böyle özellikle bu geçtiğimiz yaz 2022'nin yazında Instagram'daki resimlerimde de görmüşsünüzdür. Belki bazen storylerimde paylaşıyorumdur. Hani paylaştım, oradan da görmüşsünüzdür. Beni oradan takip ediyorsanız lütfen. Takip etmiyorsanız ederseniz iyi olur ya. Ben İsviçre'de yaşıyorum. Ben burada etraf falan gösteriyorum. Burada değişik bir hava, bir algı, bir şeyler var. Hani görürseniz iyi olur. Yani kendim nasıl alıyorum ve size nasıl lanse ediyorum. Çünkü herkesin algısı da çok önemli. Benim algımla başka bir İsviçre'de yaşayan algısı aynı değil. Onun için takip ederseniz yani bir şey kaybetmezsiniz diye düşünüyorum. Ya şimdi geçelim elimden çıkarmak istediğim ürünlere. Bu arada bugün saçlarım çok biraz tuhaf olmuş. Kendimi şu anda gerçekten Semra Özal gibi hissediyorum. <laughs> Bu ne böyle? Bunlar dün böyleydi. Bu şekilde. Bu aralar bir de kakul sevmeyi, yani kakul değil mi? Kakul de seviyorum. Böyle kendimi daha cici bici hissediyorum. Ya daha böyle bir genç, dinamik bir hava veriyor. Ha, nerede kalmıştım? Lafı bağlamadan hemen başka şey atlayınca. Böyle çok kuvvetli, dominant renkleri tercih ettim yazın. Ama bazen de böyle bana bir ruh hali geliyor. Kendimi siyah renk giyersem daha güçlü hissediyorum. Özellikle hani biz zaten zorunlu olarak iş yerinde dress code dediğimiz siyah. Ama şu son bir senedir hani %40 başka renkler de olabilir. Ama ağırlığı siyah olmak üzere. Ama ben fark ettim ki çalışırken komple siyah giyindiğimde kendimi daha güvende, daha güçlü hissediyorum. Siyah bana güç veriyor o renk. Ev aksesuarlarında pek kullanmasam da aslında böyle küçük ufak tefek hani evde kullanmasam da böyle detaylar siyah yapmaya çalışıyorum. Neyse. Şimdi ben şu önde bir torba var. Kullanmadığım iç çamaşırlarım var. İşte 6-7 tane siyah falan ıvır zıvırlar. Bir de artık böyle solmuş laşkalaşmış çoraplarım falan var. Onlar da oranın içerisinde. Herhalde böyle bir 20 parça var ama onları çekip de herhalde paylaşmayacağım <laughs> burada. Onlar orada kalsın. Onları o tarz şeyleri bilmiyorum. Böyle bilmiyorum, belki ileride dediğim gibi değişirse algım o zaman paylaşabilirim. Ama şu an paylaşmayı doğru bulmuyorum kendimce. Neyse, hemen başlıyorum neyin için çıkardığımı. Özellikle şöyle iş yerinde giydiğim siyahın üzerine bir oduncu gömleğim vardı. Şu şekilde. Şimdi yıkandığı için bir de ben bunları yıkıyorum arkadaşlar. Bazıları böyle çok bakımsız olabilir. Ütülenmedi. Çünkü ben üzerindeki kendi kokumla beraber ne olursa olsun ya geri dönüşüm ya da birisine vermek istemem. Yıkarım ondan sonra hani şu anda gerçekten deterjan kokusu geliyor buram buram. Şöyle bir oduncu gömleğim vardı. Bunu ben 2 senedir giyiyordum. Hep böyle sonbahar ve kış aylarında içerisine başka bir şeylerle kombine ederek iş yerinde giyiyordum. Hani bu şekilde de siyah giyinebiliyoruz. Şimdi bunun yerine başka bir şey aldım. Bu iki taraftan cepleri var. Aslında bu erkek rayonundaydı. İki tarafta da cepleri var. Erkek rayonundaydı ama dedim hani oversize ben giyeyim bunun üzerine diye. Ama maalesef ki yıkandıkça kısaldı, yıkandıkça kısaldı. Normalde biraz böyle ya basenlerimin altındaydı. Hatta böyle kemerle elbise olarak da giyebilirdim. Fakat yıkadıkça kısaldı. Şu anki aldığım da yıkadıkça kısaldı. Çünkü bunların içerisinde biraz başka bir kumaş var çekilen. Neydi?
Türkçesini bilsem neyse. Aklıma gelirse yazarım. Flanel bir kumaş var. Daha sonra şöyle yine aldım. Tabii ki bunlar tersinden yıkıyorum. Şöyle oversize bir ta ayak bileğine kadar bir elbise. Yan taraflarında şöyle yırtmaç var. Ben bunu aslında böyle bol işte giymek için şu anda bakıyorum giyeyim mi giymeyeyim mi diye. Ya şey arkadaşlar ben rahat edemedim. Buna yürürken böyle kendimi tuhaf hissediyorum. Biraz boğazlı. Aslında giydiğimde güzel duruyor ama bilmiyorum bunun materyali mıdır artık nedir? Şu anda kaşınmaya başladım. Ay bir şey bana alerji yapıyor vallahi. Bu materyal aslında şu üstünde gördüğünüzde ama bunu giyerken gerçekten bilmiyorum <laughs> bodur falan da duruyorum. Böyle yürüdüğümde karşımda böyle camlar, ayna falan varsa kendimi uzakta gördüğümde hiç hoşuma gitmedi o halim. Onun için bunu da eliyorum. Daha sonra yıllar yıllar önce benim eski çalıştığım kurumdan aldığım şöyle bir kazak var, pullover. Şu şekilde görünüyor. Şöyle içerisinde tabii ki bir topla falan giyiyor. Beyaz cinlerin üstüne giymek için almıştım. Yıllardır girmiyorum. Hani şey lazım olur falan diye bilmiyorum. Bazen dedim hani şöyle bir şeyle trend ya böyle omza atma falan onun için. Yok yani. Hiç benlik değil artık. Bununla vedalaşıyorum. Kim giyerse, kim böyle gerçekten canı gönülden veriyorum. O giyen kişi mutlu olsun. Ve daha sonra dediğim gibi biraz da rengi soldu ama solmasaydı da giyerdim. Çünkü daha böyle biraz grunge, böyle metalik bir efekt veriyor. Şöyle bir denim gömleğim var. Kendiliğinden böyle yırtık, biraz cool duran. Alt kısımları da şu şekilde. Aslında bunları giyseydim daha mı iyi olurdu sizin gözünüzde? Neyse bu böyle oversize. Aslında hoş. Bunlar da ütülenmediği için biraz böyle şey duruyor. Şöyle biraz uzağa geçeyim. Gördüğünüz gibi. Fakat dediğim gibi bana kötü enerji veriyor. Hatırlamak istemediğim birisini hatırlattığı için bununla da vedalaşıyorum. O kötü kadının kötü enerjisi senden gitsin. Seni alan güzel, mutlu bir şekilde keyifle giysin diyorum ve buraya bırakıyorum. Daha sonra şöyle yine çalıştığım kurumdayken giydiğim, kiloluyken giydiğim siyah basic bir ürün. Kedilerin tüyleri olabilir bu arada, yatağın üzerine atmıştım. Kedilerimle uyudum. 4 tane kedim var bilmeyenlere. Şöyle siyah bir ürün. Biraz büyük geliyor artık. Bunlar isteyen giysin. Yine böyle çalışırken pantolonun içine falan giydim ve tersinden yıkadım. Bu da bana artık çok büyük geliyor. Böyle arkaya koymuşum bu siyahları diyorum. Allah Allah, ben bu siyahları hiç elime almıyorum. Bu nedir? Bir çektim böyle. Ha bunlar büyük olanlar. Ben bunları bir kere ayırmıştım falan. Şöyle Vero Moda'nın bir tane pantolonu var bende. Vero Moda'yı bilir misiniz? İsviçre'de olanlar bilir tabii de. Galiba Almanya'da yok diye biliyorum ben bunu. Şöyle kemeri de nerede bilmiyorum. Kemeri var aslında. Şöyle bir pantolon.
Ya biraz kısa ama kısa olması sorun değil. Arkadan da böyle cepleri var. Aslında kumaşı falan çok iyi. Fakat bunu da hatırlamak istemiyorum. Çünkü hoşuna <laughs> gidenleri nerede almışlar? Ben Vero Moda deyince herkes aldığı için ben hatırlamak istemiyorum. Onu da elimden çıkartıyorum. Yine şöyle bir basic. Galiba bunları kendi çalıştığım yerde ikili almıştım. Onun için büyükler yani. Large. Bu da yine aynı şekilde yine bir basic ürün. Siyah. Bunu da elimden çıkartıyorum. Ve sonra tekrardan bunlar hep siyah oldukları için tersinden yıkıyorum onun için. Hani şu anda göstereyim size. Şöyle uzağa geçin biraz, bence daha iyi görürsünüz. Evet, şimdi bu da böyle bir basic siyah ürün. Onu da elimden çıkartıyorum. Ve geçelim şöyle bir ürün. Ya inanır mısınız? Giyemiyorum. Giyemiyorum. Evet, şu anda boru paça, düz paça, böyle şey, loose pantolonlar çok moda ama şu Adidas'ın şöyle rengi de güzel aslında ama giymiyorum. Yani belki birisini mutlu eder. O kim mutlu oluyorsa onunla o giysin. Ben de giyemiyorum. Yıllardır abi lazım olmuyor bana. Şöyle bu da altı. Yok yani bunları vereceğim. Kim giymek istiyorsa o mutlu olsun. Ve şu da satışa koydum. Satıştan gitmedi. Üstünde de görmüşsünüzdür zaten. Şöyle hatta etiketi de var. Resim bile çekmiştim bununla. Şu yanlardan şöyle, hatta aslında şey tarafını çevireyim de şöyle gösteriyorum. Evet. Transparan. Bunu niçin almıştım biliyor musunuz? Bikinilerin üzerinde giyerim diye almıştım. Sonra dedim ha bu içinde böyle nude bir astarla elbise olarak da giyilir. Şöyle ya bacakta güzel duruyor. Yan tarafı hafiften açık görüyorsunuz şurada şeyleri var. İsterseniz onu daha çok çekip ultra mini de yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi istemiyorum. Bu arada şöyle bir şey daha var. Yastık kılıfı falan buldum. Kıyafetlerle alakası yok. Ya bunu bana kim hediye etti? İnanın bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Ama yok, hep oraya koy buraya koy. Yani niçin saklayayım onun için bilmiyorum. Belki birisi değerlendirir kullanır. Daha sonra tekrardan şöyle bir fileli bir üstüm var. Bunun birkaç sene önce siyahını elemiştim. Çünkü siyah yıkamaktan birazcık rengi solmuştu. Kol şekli şöyle. Aslında güzel ama benim tarzım, yani buna benzer şeyler içeride var da bilmiyorum, bunu nedense elemek istedim. Giymek istemiyorum. Elimde tutmayayım. Daha sonra şöyle gri, aslında small da fakat giydikçe yukarı kalkıyor, giydikçe yukarı kalkıyor, rahat edemiyorum. Sürekli eteği aşağı indiriyorum. Kullanışlı bir şey değil de bunu da belki çok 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 zayıf biri giyebilir diye düşündüm. Daha sonra şöyle metalik bir şeylerin üzerine giyebilmek için gold renginde Manor'dan aldığım bir oversize üst. İçine böyle bir beyaz topla ya da siyah topla giyilebilir. Ama ben de yıllardır hiç giymediğim için eliyorum. Daha sonra <laughs> şöyle bir kazağım var. Işıl ışıl, pırıl pırıl. Bunu eski videolardan görmüşsünüzdür. Oversize bir şey zaten. Yani bunlar aslında zamansız parçalar ama bilmiyorum. Ben bunun enerjisini istemiyorum. İstersen böyle, bu tarz şeyler zaten hep yılbaşında çıkıyor. O zamanın aktüel, güncel Kesimine göre giyerim ama şu an gerçekten giymek istemiyorum ve 2-3 yıldır da dolabımda zaten. Daha sonra aynısının şöyle gold ya da beige renkli gold paletli olanı. Ve daha sonra ya şunu aslında çok severek aldım. Ben böyle leather imitasyonları da çok seviyorum. Şu anda zaten üzerimde bir tane Vero Moda'nın pantolonu var. Hani böyle takım olarak da giyilebilirdi falan. İçinde bir topla, trap topla falan ya da ne bileyim jeansle falan denimle giyilebilir. Fakat ya biraz kıvrımlı, kemersiz cool durmuyor. Yaptığım zaman da rahat edemiyorum. Böyle gerçekten çalışma şeyimi, konforumu <laughs> azaltıyor. Performansımı düşürüyor. O yüzden giymiyorum. Dediğim gibi şöyle resimde var zaten. Bir kere falan giymiştim dışarı çıkıp. Sonra 2-3 kere de işte giydim. Olmadı. Onun için bundan da vazgeçiyorum. Daha sonra şöyle nude tonlarında bir çok güzel bir blazer. Şu an benlik değil. Çok düşündüm bunu vereyim mi vermeyeyim mi? Her seferinde kalsın, her seferinde kalsın, her seferinde kalsın diye diye 10 senedir dolabımda, 10 senedir bir kere bile giymedim. Onun için bundan kurtulmak istiyorum. Yine şöyle çok güzel aslında bu beyaz topla, bluzla, beyaz pantolonla çok şık, yaz aylarında çok şık durabilecek bir hem de materyali de çok güzel penyeden bir Tom Tailor'ın bir blazer'ı. Rengi de bana çok yakışıyor aslında ama no, giymek istemiyorum. Bu arada boğazı <laughs> oldum. Şimdi daha ince durdum. Bakın detayı görüyor musunuz? Bir detayla ne hale geldim. Zayıf göründü bir detaylı hayvan. Önceden böyle sıkmış ya, böyle kaldırmış. Yeşil renge bayılıyorum biliyorsunuz. Ama yine Tom Tailor'ın şöyle bir kol hizasından büzgülü bir blazer'ı. Ya bunu da giymiyorum. Kalsın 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 giymiyorum. Belki ihtiyacı olan biri severek alır giyer. Yani onun için bunların hepsini geri dönüşüme göndereceğim. Kimseye de böyle artık yani eskiden veriyordum. Hani yine veririm vermem demiyorum ama bunlar yok. Yani gel al olmuyor. Çünkü ben sürekli evden onu hemen çıkarmak istiyorum. Mesela şu anki çalıştığım yer biraz uzak. Elimde böyle büyük torbalarla falan gitmek istemiyorum. Aslında orada verebileceğim birisi var. Orada temizlik işinde çalışan birisi var şubemizde. Ona verebilirim. Hani o ülkesine götürür, fakir fukaraya verir ama yok yani ben bilmiyorum. Neyse bunları hemen şuradaki konteynere koyacağım. <laughs> Ne oluyorsa başlarına ne geliyorsa bilmiyorum. Kim giyiyorsa da umarım keyifle giyer. Şöyle yine yeşil, asker yeşilinden etek gibi duran aslında bir pantolon etek var. Büzgülü pileli. Ya bunu severek aldım. Severek giydim. Ama giydiğim gibi de hemen sıkıldım bundan. Sanki benlik değil gibi. Ben zaten böyle crop topla falan giyiyorum. Başka şeyle giyilirse bana hiç olmaz. Çok yaşlı hantal gösterir. Onun için giymedim. Ve dolabımda şöyle beyaz gömlekler vardı. Uzun zamandır giymediğim. Biraz renkleri sanki eski beyaz olmuş. Kırık beyaz olmuş. Şu şekil. Bunun yakası böyle. Bunu elimden çıkartıyorum.
Sonra böyle düz bir beyaz bluz var. Biraz kısa. Bunu elimden çıkartıyorum. Yani çünkü bir iki tane daha var. Dolu. Eskiden siyah beyaz giyiyordum. Böyle eledim. Bazı çok yıpranmış gibi görünenleri elimden çıkartıyorum. Yine aynısı. Bakın aynı bluzun bir tane daha. Aynı, yani aynı kesimde. Ve şöyle bir bluzum daha var. Bunun da yakası bu şekilde. Aslında bu şey kurdaleyle falan güzel duruyordu. Bunu da elimden çıkartıyorum. Ve daha sonra şöyle birazcık büyük. Aslında bunu yeni aldım. Yeni almıştım. Biraz oversize. Kolları böyle biraz geniş, biraz kaba gösteriyor beni. Çok kaba gösteriyor. Tek başına giyemiyorum. Bir de kumaşı da birazcık kaba olduğu için neyin altında da giysem böyle volümüz gösterdiği için beni çok iri gösteriyor. Yani güzel aslında ama ben rahat etmedim, sevemedim. Onun için elimden çıkartıyorum. Umuyorum ben bunların hepsinin bir resmini çekerim. O 100 gün challenge'e koyarım. O da video biter yani. <laughs> Umuyorum bugün yarın bu aylarda o videoyu da paylaşırım. Ben daha evin içerisinde bazı şeyler çıkartacağım. Gerek gördüğüm şeyleri gerçekten videosunu çekerim. Hani gerçekten bunlar bir video çekilmeye değer dediğimde, düşündüğümde videoları çekerim. Değmese de resimleri zaten dediğim gibi toplar. 100 gün challenge'de o videoyla sizlerle anlatır paylaşırım. Siz de boş zamanınız varsa kalkın arkadaşlar, son dolapları, çekmecelere, kıyafetlerinizi, ondan sonra mutfağınızı, artık banyodaki dolaplarınızı, neyiniz varsa hepsini son bir elden geçirin. Biraz acele edin. Hani bu senenin enerjisini, eskisini bu senede bırakalım. Gelecek sene götürmeyelim. Tabii umuyorum benim zamanım ve motivasyonum olur. Bir de daha çok hani ayakta olurum, hasta düşmem diye. Umuyorum ben bunu kendim başarırım. Dediğim gibi ıvır zıvır, iç çamaşır, çoraplar falan <laughs> onlar burada. Neredeyse 20 parça var yani. Diğerlerini de dediğim gibi gösterdim şimdi size zaten. Daha birçok parça var. Gerçekten böyle evin içerisinde giydiğim Mickey Mouse tişörtlerim artık hani gecelik olarak kullandığım yatarken falan yıpranmış geceliklerim var. Onlar birkaç tane ceketim var. Onları da elimden çıkarmak istiyorum. Belki bir video daha gelebilir ama bu sene yapamasam da gelecek sene Ocak'ta falan mutlaka yapmayı düşünüyorum. Sadeleşmem gördüğünüz gibi tam gaz devam ediyor. Şu anda bir bakıyorum herhalde bir 40 parça çıktı burada. Belki de 60 parça çıktı. Ama ayda bir ya da iki tane parça aldığım oluyor. Bu ay mesela evet bu ay aldığım parçalar var. Onları da zaten sizlerle paylaşacağım. Onlar için de yeni bir video çekmeyi düşünüyorum. Hani yeni aldığım şeyleri de görün. Bunlar gidiyor da neler geldi yerine <laughs> onları da görün. Ama kesinlikle 40 ya da 60 parça gelmedi. Topu topu herhalde bir 10 parça almışımdır 3-4 ay içerisinde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni çevrenize önerirseniz sevinirim. Like yapmayı da unutmayın bu arada. Çünkü algoritması değişti YouTube'un. Ne kadar video çekersem çekeyim, düzenli video çekersem çekeyim, günlük video çekersem çekeyim beni göstermiyor. Çünkü konumum İsviçre'de. Türkiye'de biraz zar zor görünüyorum. Çevrenize önerirseniz, videomu sosyal mecralarınıza paylaşırsanız çok sevinirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.